Merhaba sayın seyirciler. Bugün değişik bir deneyim yaşayacağız. Farklı farklı portalların içine girip oradaki maceralara atılmaya çalış... Bu canlı yayın mı? <laughs> Vallahi canlı yayın herhalde. Anne <laughs> burada sana selam olsun. Gelirken üç tane ekmek alacağım, bir de yarım kilo zeytin alacağım. O da aklımda. Unutmadım, merak etme anneciğim. O zaman sayın seyirciler oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi burada iki üç tane portal var. Onlardan birisini seçeceğiz, gireceğiz. Doğru yere gidersek sorun olmayacak. Yanlış yere gidersek olaylar olaylar. Onun için ilk sorumuzdan başlayalım. Oo, ilk sorumuz da güzelmiş ha. Hatta bazı soruları size de soracağım arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın, tamam mı? McDonald's mı Burger King mi? Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Benim tarafım belli. Tabii ki Burger King. Çünkü patatesleri daha güzel. Hemen gidelim kaydıraktan kayalım arkadaşlar. Allah anam lan oğlum çok hızlı kayıyoruz. <laughs> Ana yanlış yerimi seçtik la. Ne oldu oğlum? Nereye geldik? Arkadaşlar şu kapı açılmasın. Aç açıldı. O ne lan? Katil palyaço. Yanlış yeri seçmişiz. Bas bas beşe bas beşe bas. Oğlum çıkmıyor ki. Asansörün kapısı kapanmıyor. Geliyor mu lan üstüme? Aa, geldi öldürdü. Vay arkadaşlar ilk soruda yanlış tercihi nasıl bildim ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlış tercih yaptığımız zaman ölüyoruz. Ölmememiz için ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Şimdi devam edelim. Ama yani ben McDonald's'ı sevmiyorum. Sevmek zorunda mıyım? Mecbur buradan gideceğiz. Bakalım kaç kişi McDonald's işaretlemiş arkadaşlar. Hoppala, McDonald's'ı bir milyon dört yüz bin kişi seçmiş. Burger'ı üç yüz bin kişi seçmiş. Vay arkadaş ya, biz ne kadar azınlıkta kalmışız öyle. Oo, buraya bir de obi koymuşlar. Arkadaşlar hem bölüm geçeceğiz hem de obi mi yapacağız? Şöyle zıplayalım, ne olur ne olmaz ölmeyelim. <laughs> Ha, dikkat edin. Şimdi hangisi olmayı tercih ederdin? Ne diyor? Gerçekten hızlı, gerçekten güçlü. Abi bu çok zor bir soru ya. Bence var ya e, gerçekten hızlı olmak daha mantıklı gibi geliyor arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz?
Hızlıyı seçerdim.
<clears throat> Ablacım sen niye kafa karıştırıyorsun dur ya. O zaman ben de hızlı seçiyorum arkadaşlar. Hoppa geldim geldim, bekle beraber gidelim. Hop geçtik mi? Evet geçtik arkadaşlar. Herkes hızlıyı seçmiş. Demek ki kız biliyor. Dur kız dur, beraber gidelim. Arkadaşlar vallahi biliyor herhalde. Şöyle attı. Allah ah. Kafamı çarptım ya la. Ha, kızı kaybetmemem lazım. Nereye gitti kız? Ha orada orada. Geliyorum geliyorum. Bir saniye arkadaşlar, buradan gidiş var mı? Marvel'den atladı herhalde. Marvel mi D C mi? Bence de Marvel. Marvel'in çizgi filmleri daha komik değil mi? Bence de öyle arkadaşlar. Hemen şuradan atlamam lazım. Allah geliyor. Bakayım bir. Evet en çok Marvel seçilmiş arkadaşlar. Buraya da güzelce geçtik. Ee, bunlar ne ya? Of arkadaşlar pis kokuyor. Burası pis kokuyor. Gerçekten pis kokuyor. Hemen şuradan atlamam lazım. Nereye çıkacağız? Yukarı çıkacağız sanırım. You're first diyor. Tamam şuradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım bir sonraki soru neymiş? Çok merak ettim. Lan çok eğlenceli değil mi oyun? Hangisine sahip olmayı tercih edersin? Ee, ekstra bir parmağı mı, ekstra ayağı mı? Yani aslında ellerim ve parmaklarım iyi olduğu için bir şey seçmeye gerek yok da madem çok ısrar ediyorsunuz e, ayağı seçeyim arkadaşlar. Tamam şuradan gidiyorum, inşallah bir şey olmaz valla. Hop atlayalım. Haydi bakalım doğru şey olsun, doğru şey olsun, doğru şey olmadı. Olmadı, asansöre geldik. Ne çıkacak çok merak ediyorum. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Ne çıktı? Abi Squid Game. Hayır.
Yani şu oyunda var ya bir tek ağır çekimde ölmemiştik, onu da başardık, helal olsun bize. Şu anda tek şansımız kaldı, parmağı seçeceğiz. Oğlum ben niye fazladan parmak isteyeyim ya? Neyse arkadaşlar seçelim, yapacak bir şey yok. Şuradan geçelim şöyle, kaydırağımızdan da kaydık. Ekstra parmağı bir nokta iki milyon kişi oy vermiş. Yuh. Kardeşim zaten sol elimde beş tane, sağ elimde beş tane parmak var. Ben niye fazladan parmak isteyeyim ki? Her neyse bakalım şimdiki sorumuz neymiş? Hangisi daha kötü olurdu? Abi tüm gün ıslak kot giymek, tüm gün ıslak kazak giymek. Bu soru var ya gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Siz olsanız hangisini isterdiniz? Tüm gün ıslak kot giymek mi? Tüm gün ıslak kazak mı? Ben ıslak kazak seçiyorum arkadaşlar. Alt tarafı üşütmemek lazım. Onun için sağ taraftan gidiyorum. Hadi oğlum ya. Herkes inşallah bunu seçmiştir. Oylo. Geldim geldim geldim. Evet. Bayağı yakınmış arkadaşlar birbirine ama en azından doğru yeri seçtik. Şurada yine alttan lavlar falan çıkmış. Lav mıdır artık ne olduğu belli değil. Koku da geliyor ya. Şuradan geçelim arkadaşlar. Sorumuz neymiş? Hangisi olmayı tercih ederdin? Aa, kardeş mi olmak istiyordun diyor. Enesçi kardeş derken de abi ya da ablam olmak istiyordun diyor. Bak güzel bir soruymuş arkadaşlar. Ben sizin için soruyu düzelteyim. Kardeşinizin mi olmasını isterdiniz yoksa abim olmak isterdiniz ya da ablam olmak isterdiniz? Ben kardeşim olmasını isterdim. Şöyle atlayayım. Bakalım çoğunluk benimle aynı görüşte mi? Hop, engiş kızak diyor. Evet aynı görüşte arkadaşlar. Bu sefer de ölmedik. Devam edelim. Bakalım bu sorumuz neymiş? Hangisi olmayı tercih ederdin diyor. Dünyanın en zeki insanı mı? Dünyanın en zengin insanı mı? <laughs> Abi çok zor bir soru. Arkadaşlar bu soruyu ben size daha önce de söylemiştim. O zaman bununla ilgili şöyle yapıyoruz. Eğer dünyanın en zeki insanı olmak istiyorsanız like atın ya da dünyanın en zengin insanı olmasını istiyorsanız abone olun, tamam mı? Bak bunlardan birisini kesin seçin, bakalım hangisi olacak. Ben var ya en zeki olmayı tercih ediyorum çünkü zaten zeki olursam para kazanırım. <laughs> Ben gidiyorum o zaman. Bir de bu oyun biraz uzun sürecek arkadaşlar. Eğer şu anda herkes like atarsa sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum. Hoppa atladım vallahi, geliyorum geliyorum geliyorum. Doğru mu seçtim? Evet, çünkü zekiler her zaman kazanır. Labirentlerden geçiyoruz, bir yerlerden gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Bakalım bir en iyi pastırma türü çiğneme gevrek. O nasıl bir soru la? Oğlum pastırma pastırmadır la, pastırmayı bulamıyoruz ki. Bulsak zaten her türlü yeriz. Ee, arkadaşlar ben şöyle gevrek diyeyim bakayım. İnşallah doğrudur ya. Saçma sapan bir soru sormuşlar. Ana gevrek seçtim. <laughs> Arkadaşlar gevrek doğru çıktı. Şu anda sorunun nerede olduğunu bulamıyorum. Abi her tarafa gidip Allah buradan aşağı mı atlayacağız? Atlayalım bakalım bir. Aha buradaymış arkadaşlar. Hangisini tercih ederdin diyor. Kurbağayı öp, bir yılana sarıl. <laughs> Ne? Bir yılana sarıl mı? Arkadaşlar onun yerine kurbağayı öpmeyi tercih ederim ya. Vallahi içim titredi. Yılanlardan çok korkuyorum. Arkadaşlar kurbağayı öpmeye gidiyorum. Vallahi belki prenses falan olur. Geldim geldim geldim. Doğru mu? Allah'tan doğru çıktı arkadaşlar. Herkes kurbağayı öpmeyi tercih etmiş. Düşünün yani. Oo, sorulara giderken engeller falan koymuşlar. Şuradan şöyle zıplaya zıplaya geçelim arkadaşlar. Şu kırmızılara basmayalım. Çok güzel. Bakalım bu sorumuz neymiş? Hangisi daha eğlenceli? Su kaydırağı, roller coaster. Abi bu da zor soru ya. İkisi de çok güzel. Yani mantıklı düşündüğün zaman arkadaşlar sanki roller coaster daha eğlenceli gibi ama birazcık korkabiliyorsun. Su kaydırağı hem eğlenceli hem de sonunda suya düşüyorsun. Ben olsam su kaydırağını seçerdim. Siz neyi seçerdiniz yorumlara yazın. Bakalım su kaydırağına kaç kişi seçmiş. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Bence var ya çok eşittir diye düşünüyorum. Hop roller coaster yedi yüz bin, su kaydırağı dokuz bin. Evet hemen hemen eşit arkadaşlar. Doğru yeri seçmişiz. Aman dikkatli olalım, tahtalar kırılmasın. Şöyle geçelim. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Taco çanı mı chipotle mi? O ne lan?
Oğlum bana kebap sor ya. Taco neymiş? Pide mi der, kebap mı der? Arkadaşlar şuna gireyim, ben ne olduğunu da bilmiyorum. Allah gidiyorum valla. Oğlum bilmediğim yemekler. Ah ben biliyordum ya. Başıma geleceği biliyordum. Ne oldu? Ne açacak? Kaçma bir şey çıkmasın. Aha kapı açıldı. Aa tuvalet varmış. Tamam. Aa, o ne lan? Oğlum kafa çıktı. Aha tuvalet adam çıktı. Lan gider misin oğlum, bu neyden yapılmış böyle? Tuvalet adam bizi öldürdü ya. Tamam Taco Bell seçeyim. Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Doğru şey buymuş. Ne olduğunu da bilmiyorum. Taco çanı chipotle. Şurada yer var mı? Arka taraftan geçelim. Allah lazerler var. Tamam şuradan zıplayalım. Oğlum ben ne lazerlerden geçtim. Buradan mı geçemeyeceğim? Şuradan da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Direkt soru yerine geldik. Ee, bu spora ne diyorsun diyor. Soccer, futbol. Oğlum ikisi de aynı şey değil mi? Arkadaşlar soccer da futbol demek. Futbol da soccer demek. <laughs> Ha, kafam karıştı la. O zaman ben futbol seçeyim. Ne olur ne olmaz. Aa bu Amerikan futbolu olabilir soccer. Bilmiyorum ama şöyle geçelim. Ah doğruyu seçmişim. Bu oyundaki bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Şu duvar kağıdı sanki Doors oyunundaki duvar kağıdına benzemiyor mu? Vallahi ben ona benzettim de. Korkuyorum bu karşıdan Doors mor çıkacak diye. Şuradan neden atlasak şöyle atlayalım. Bak aşağıya labirent yapmışlar ya. Abi çok yüksek burası. Buradan düşmek istemiyorum. Şuradan da geçelim. Ya soruya gelmek için bu kadar şey geçmek zorunda mıyız? Hop buradan da atladık. Ne diyor? Burnunu hiç seçtin mi? O ne demek ya? Evet hayır. Burnumu ben seçmedim. Kendi kendine oluştu. Arkadaşlar hayır diyelim. <laughs> Oğlum ya öyle soru mu olur Allah'ım gel. Anam yine asansöre geldik ya. Ne oluyor lan? Asansörde bir ses geliyor. O ne? O, oha tren. O, oğlum asansörde tren mi çarpar insana? O abi da. Ya. Abi az önce bana asansörde tren mi çarptı? La oğlum bunu birisine anlatsam inanmaz ya. Bence var ya bu soruyu benimle beraber bayağı bir kişi bilmemiştir. Ondan dolayı evet demiştir. Acaba estetik falan mı yaptırdın demeye çalışıyor. Yo estetik de... Nereye gidiyorum ben la? Oha oyunu mu bitirdik? Oğlum çabuk bitti bu. Exit diyor. Arkadaşlar çıkış odası diyor. Vallahi burası oyun bitti mi? Bakayım bir. Hiç bittiye de benzemiyor. Vallahi kaçacağız arkadaşlar. Çıkış mı ki acaba? <laughs> Oğlum oyunu bitirdik ya. Hop geldim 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 geldim. Hoppala hayda. Bitmemiş arkadaşlar. Ne oldu? Şimdi üçlü seçenekler çıktı sanırım. Wow gittikçe zorlaşıyor. En iyi akvaryum balığı hangisi diyor. Rick'in kuyruklu yıldız, kabarcık gözü. Kabarcık gözü dediği Japon balığı mı? Eğer oysa en iyi akvaryum balığı bence kabarcık gözü. Hemen atlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Oğlum üç tane seçenek olmadı ya. Hoppala. Anam geldik yine geldik asansöre. Ne sesi geliyor? Bildiğin hacker mı lan bu? Hacker sesi geliyor. Aa vallahi hacker. Arkadaşlar yanına bir de Doritos almış. Ne yazıyor bakayım bir. Local room. Oğlum bilmediğin şeyler yazma. Local drone. Bak onlar yanlış. Back, backroom clone. Burayı niye kapatıyor? Patlatacağım birazdan. beş saniye verdi. Oğlum bilmediğin şeyleri niye elliyorsun ya? Ana patla. Ben biliyordum patlatacağını. Bu sefer ortadakini seçelim. Kuyruklu yıldız atlayalım. İnşallah budur. Bakayım bir kuyruklu yıldızımı seçtiler. Oba. Evet kuyruklu yıldız arkadaşlar. Oh be var ya saçma sapan sorular gelmeye başladı. Bakalım bundan sonraki soru neymiş? En korkunç canavar mı? O nasıl bir soru lan? Vampir, kurtlar, zombiler. Ee, vallahi arkadaşlar ben zombiden de korkuyorum. Ee, ama kurt da olabilir. Bence herkes bunu zombi seçmiştir. Umarım zombidir, zombidir. Zombilere geldim. Allah'ım karşından zombi çıkmasın. Hoppa. Evet dedim arkadaşlar. Herkes zombileri seçmiş. <laughs> Şimdiki sorumuza bakalım. Yüzmek için en iyi yer. Göl değildir. Okyanus olabilir. Küvet, küvet ne alakalı? Bence okyanustur arkadaşlar. Şöyle okyanus atlayalım. Hadi doğru çık, doğru çık, doğru çık. Hop deniz kenarı. Evet okyanus arkadaşlar. Bunu da doğru bildik. Devam edelim. Hızlandık ha baya. Merdivenlerden aşağı inelim. Sorumuz neymiş? En havalı köpek balığı. En havalı hangisi olabilir arkadaşlar? Megamont var, büyük beyaz var, çekiç kafası var.
Ee, bence çekiç kafası havalıya benziyor arkadaşlar. Büyük beyaz da olabilir. Şu baştan başlayalım. Megamont diyelim. Haydi oğlum inşallah doğru çıkar. Hop. Doğru çıkmadı. Anam açılma la. Asansörü açmayın. Lütfen açmayın. Anam açılacak. Aa, açıldı. O ne lan? Among Us. Ama kardeş ben seni tanıyorum. Ve killer. Oh, oh, bıçakladı. Acelen neydi ya? Bir tane soru soracaktım. Hemen bıçaklıyorsunuz. Bu sefer büyük beyaz balığını seçtim arkadaşlar. En büyüğü o herhalde. Havalı da olabilir. Hop kaydım. Çok güzel. Büyük beyaz balığını seçmiş herkes ya. Bir tek ben mi bilmiyordum bunu? Burada ne sormuş? En iyi sebze. Sebzelerden hangi yemek sevilir arkadaşlar? Havuç var, brokoli var, bir de mısır var. Ee, ben e, daha çok brokoli seviyorum. Ama şunu da biliyorum arkadaşlar. Herkes mısırı seçmiştir. Ben yine de brokoliden atlayacağım. Hadi be, hadi be. Bu sefer utandırın beni. Bu sefer utandırın. Hop. De, utandırmadılar. Ne oldu? Yine kapıya geldik. O ne lan? Ne açılacak şimdi? Çok merak ediyorum. Aa, bu ne lan? Çirkin kadın. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Yeşil dediğin zaman gideceksin, kırmızı dediğin zaman duracaksın. Vuramazsın ki. <laughs> Vurdu la. Oğlum kıpırdamadım bile. Şuradan mısırı seçeyim ya. Kimse brokoli sevmiyor mu? Ben anlamadım ki. Ispanak, brokoli bunlar çok güzel yemekler arkadaşlar. Seçmiyor musunuz? Bak ben dedim bak. Gördünüz mü? Herkes mısırı seçmiş. Tamam mısır güzel de sebze değil ki ya. Sebze mi lan acaba? Bakalım buradaki sorumuz neymiş arkadaşlar? Oyun alanında en eğlenceli yer. Testleri dediği tahterevalli herhalde. Slide, sallananlar. Arkadaşlar bence salıncak. Slide de olabilir ama salıncağı daha çok seviyorum. Hoppa kayalım şuradan aşağıya. Haydi oğlum salıncak olsun. Salıncak. Evet arkadaşlar salıncağı bayağı bir kişi seçmiş. Şimdi ışıklar çoğaldığı için biraz daha seçim zor oluyor arkadaşlar. Onlardan en güzel şeyleri seçmeye çalışacağım. Bakalım bir sandviçte bulabileceğiniz en kötü şey. <laughs> Midemi bulandırmayın ama ya. Ne diyor? Kalıp diyor. Hata diyor. Saç diyor. Hata dediği sinek mi? Arkadaşlar ben saçı hiç sevmem. Kendi saçım bile çıksa hiçbir şey yemem. Şöyle gidelim inşallah saçtır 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 diyelim. Bakalım değilmiş. Saç değilmiş. Oha. O neydi lan? Ses geldi arkadaşlar. Açılma lan kapı. O, o ne lan? Oğlum yok artık. Dinozor çıktı ama dinozor mu kaldı bu dünyada? Tamam doğru, saç da kötü ama burada sineği seçmem lazımdı ya. Sinek çıktı mı da yemek yenmez arkadaşlar. Şuradan atlayalım, haydi bakalım inşallah sinektir. Hop evet gördüğünüz gibi sinekmiş. Kalıp ne ki? Onu anlamadım. Ha şöyle ya bak, dondurmalı dondurmalı sorular sorun. En iyi dondurma hangisi diyor. Vanilyalı mı, çilek mi, çikolata mı? Arkadaşlar vanilya dediği beyaz, çilek dediği meyveli, çikolata dediği de siyah olan. Ee, ben büyük ihtimal çileği seçerdim ama kesinlikle var ya, kesinlikle çileği az seçmişlerdir. Onun için çikolatalıyı seçeceğim. Siz hangisini seviyorsanız yorumlara yazın. Bakalım hangisiymiş. Çileği atlamayacağım tabii ki arkadaşlar. Kesin herkes çikolatalıyı seçmiştir. Onun için buradan atlıyorum arkadaşlar. İnşallah çilekli çıkmaz. Haydi oğlum çikolatalı çık. Çok güzel. Geldik. Evet gördüğünüz gibi çikolata en çok, çilek en az ya. Ben biliyorum abi bu işi. Şuraya iki tane tabure koymuşlar. Bunların arkasında sorumuz var. En iyi kurnaz robot hangisidir? Optimus Prime, R iki D iki, Freddy Fazbear. Arkadaşlar bence Freddy Fazbear olabilir. Öbürleri de zeki de. Neyse şunu atlayalım bakalım. Şansımıza deneyeceğiz ya. İnşallah düzgün çıkar. Oğlum aha, hiç bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Arkadaşlar gördünüz mü? İlk seçimde doğruyu bildim. Ve bu sefer sonuca geldim gibi exit yazıyor. Radyasyon takım elbise. Aa, ne oldu lan? Adamın elbisesini aldım. Arkadaşlar adamın la, donla kaldı adam. Bir de kalpli don giymiş. Hemen çıkalım şuradan. Arkadaşlar bitirdik mi bakalım bir. Yo bitmemiş daha. Oğlum ya seçenekler dörde mi çıktı yoksa? Vallahi dörde çıkmış. Ne yapacağız şimdi? En kötü burger tatma hangisi olur diyor. Soruya bak ya. En kötüsü hangisi herhalde arkadaşlar. Bakalım parmaklı burger var diyor. Normal parmaklı la o. Ee, diş macunu var diyor. Saç <coughs> saçlı diyor.
Aman arkadaşlar hangisi seçeyim? Diş macunu seçeyim gitsin ya. Ne güzel karnım açtı, midem bulandırdınız. İnşallah burasıdır. Geldik geldik asansöre geldik yine. Arkadaşlar sanırım değilmiş. Ee, açıl susam açıl. Ee, açıldı. Anam mezarlığa geldik. Oğlum en korktuğum şey mezarlıkta birisi mi gelecek? Anam ruh mu o? Ruhlar geliyor. Ee, ruhlar kış kış. Ee, bismillah kapat, kapıyı kapatsam içeri geçer. Aa, oğlum Casper gibi diye geliyor. Oğlum köşeye sıkıştırdı beni. Ama ben ilk başta saç burgeri seçeceğim ya. Saçta burger mi olur oğlum, bir de bulanıyor. Ee, vallahi kusacağım ya. Şurada inelim aşağıya. Doğru. Kesin doğrudur zaten. Hepsi birbirinden kötü arkadaşlar. Şimdi geldik öbür soruya, bakalım bu soru neymiş? En iyi Squid Game oyun karakteri. Kim olabilir ki la? Abdullah Ali'yi ben hatırlıyorum herhalde. Şu çok iyiydi. Ee, kişisel olarak mı iyi acaba? Tamam bunu seçelim arkadaşlar. Büyük ihtimal budur. Hop şimdi atlayalım arkadaşlar. Adam çok ka- karakterliydi de ne oldu ki? Nereye geldik şimdi? Nereye geldik? Ne olacak? E, ne olacak? Açmayın kapıyı. Anam ne oluyor lan orada? Yok artık ejderha mı? Aa, kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Oğlum benim yanıyor şu anda. Öyle. Öldüm. Acaba şuradaki yaşlı amcayı mı seçtiler? Bakayım bir yaşlı amca da iyi birisine benziyordu. Hop. Evet onu seçmişler arkadaşlar. Tamam olsun. Benim seçtiğim en sonucuymuş ya. Böyle şans olabilir mi arkadaşlar? Şurada ne diyor? En iyi yapay zeka üretilmiş YouTube küçüklüğü. O ne lan? O nasıl bir soru ya? Öylesine girelim arkadaşlar şuna. İlkinde doğru çıksın ya. Haydi bakalım oğlum. Gelme asansöre gelme. Asansörde bıktım artık ya. Ne çıkacak ki şu anda? Allah'ım kötü bir şey çıkmasın ya. Aa abi Huggy Wuggy mi? Huggy. Oh, oradan geldi. Gelme gelme tamam. Huggy Wuggy görüşürüz, kendine iyi bak. Yukarıdan niye iniyorsun ama? Hangisine girsem hangisine? C'ye mi? Şu B'ye gireyim arkadaşlar. Mavi seçmek istiyorum. Haydi bakalım oğlum bu sefer doğru olsun. Maviden indik. İndik yine asansöre indik arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şekilde öleceğiz. Evet bekliyoruz. Kapı da açıldı. Çok... Aa, ne oldu lan? Ölmedim. Telefon çalıyor. Dur bir saniye açayım bir saniye kardeşim. Ee, alo. Alo kim? Bu ne lan? Bomba. Telefonda bomba var demiş. Acaba bu birse çok sinirli olabilir miyim arkadaşlar? Şuradan atlayayım bir. Adam direkt bir yazmış oraya. Abi atla sana ya. Bir de geçsene. Sabahtan beri boşuna uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi nereye geldik? Burada kaydıraklar mı var? Aa, anam kaydırak varmış. Hoppa kaydıraktan geldik arkadaşlar. En lezzetli donut diye. Ha ya şöyle sorulardan gel arkadaşlar. Şu gökkuşağı güzeli benziyor ama ben buna girmeyeceğim arkadaşlar. B'ye gireceğim çünkü klasik olan o. İnşallah doğrudur. Bakayım bir. Evet herkes klasiği seçmiş arkadaşlar. Süper. Cips var. Arkadaşlar cips var. Aa cips paketleri. Bakalım nasıl bir soruymuş. En iyi cips hangisi diyor. Tabii ki benim için Doritos arkadaşlar. Bakayım Doritos burada. Tostito diyor. Chita diyor. Frito diyor. Bence Doritos arkadaşlar. Ben hemen onu seçiyorum. Siz de en sevdiğiniz cipsi yorumlara yazın, tamam mı? İnşallah Doritos'tur. Haydi bakalım geldik. Asansöre geldik. Ya tamam tamam. Doritos demek istemedim. Ben başka bir şey seçmek istedim. Neden beni şu anda asansöre? Aa bitirdim oyunu. <laughs> Arkadaşlar oyunu bir kandırmışlar la. O zaman kalanlardan en mantıklısı Fritos arkadaşlar. Hemen ona girelim. Bu doğru olsun lütfen. Hop. Ya yine asansöre geldik ya. Yine asansöre geldik. Ne çıkacak ki karşımıza bu sefer? Hop açıldı arkadaşlar. Kapı açıldı. Allah biri mi çıkacak? Aha içinden biri çıktı. Dur dur. Hemen kapıya girersem kurtulurum büyük ihtimal. Kapıya kapıya girmem lazım. <laughs> Ha öldü.
Kapıya girince öldüm ya. Tostito ne ya? Tostito diye bir tane cips mi var arkadaşlar? Onu seçin bakayım bir. O mu doğruymuş? Oğlum bizim öyle bir tane cipsimiz yok ki arkadaşlar. Ben hayatımda hiç yemedim öyle bir şey. Bu yabancı çocukların ne kadar ilginç şeyleri var ya. En iyi sezon diyor arkadaşlar. Aa kış, sonbahar, yaz, ilkbahar. Arkadaşlar tabii ki yaz. <laughs> Yaz mevsimini çok seviyorum çünkü denize giriyoruz, havuza giriyoruz, okullar tatil oluyor. İlkbaharı seçmem, sonbaharı istemiyorum, kışı da istemiyorum arkadaşlar. Yazdan atlayalım. Eğer bunda da yazı seçmediyseniz artık yok artık diyeceğim. Seçmemişler ama neyi seçeceksiniz ki siz başka? Açılmalı kapı. Kapı aç açıldı. Ona oha yine ee, yine palyaço. Yapma. Ne yaptın oğlum? Niye yaktın? Söndürsene. Patlayacağız, patlayacağız. Hayır, kulaklarınızı tıkayın, tıkayın. <laughs> Arkadaşlar patlamadı. Benim lan üstüme niye geliyor? Lan patlamadı. Belli talaba geçiyor. Ya bak. Bak şimdi herkes var ya kışı seçmiştir ya. Kış diye mevsim mi olur arkadaşlar ya. Ben kışı sevmiyorum. Bak ben dedim ya, şuna bak, iki yüz elli sekiz bin kişi kışı seçmiş. Ayıp ya. Yazı niye o kadar az kişi seçmiş onu anlamadım ben. Oh ya bu sefer bitirdim. Çok tehlikeli oğlum bak bu sefer bitmese var ya seninle kavga ederim. Arkadaşlar şuradan atlayalım. Bitti mi bakalım. Hop bitmedi. Nereye geldik de topçukların içine geldik arkadaşlar. Aa eğlence parkına geldik. Çok iyi değil mi burası? <laughs> Buradan nereden gideceğiz? Sağdan mı soldan mı? O zaman soldan gidelim arkadaşlar. Geçelim bakalım kaç tane soru gelecek. İnşallah dörtlü olmamıştır anketler. Evet dörtlü olmuş. Vay abi beşli olmuş. Nedir ya bu? En kötü Cadılar Bayramı şekeri. Ben ne bileyim. Şunlar lezzetliye benziyor. Direkt sirk çekirdeğinden başlayayım arkadaşlar. Çekirdek dediğin şeker mi olur bakayım bir? Abi bildim ya la. Ha, arkadaşlar beşli şıktan ilkini de doğru bildiğim var ya, süper gidiyoruz böyle. Anam kaydıraktan atladım. Ha çok güzel. Buradan da kaydım arkadaşlar. Şuradan da aşağı inelim. Bakalım burada nasıl bir soru gelecek. En iyi emoji. Ha, en iyi emoji arkadaşlar. Ortadaki emojiyi çok seviyorum. Ee, kalp var, e, göz var, gülücük var, kahkaha var. Tamam ben şu kalbi seçeyim arkadaşlar. Kalp her zaman kazandırır. Bakalım bunda da bilebileceğim mi? Atlayalım bir. Geldim. Abi kalbi de bildim. Ha var ya bu sefer daha iyi biliyorum ha arkadaşlar. Beşli çık daha iyiymiş. Hemen şuradan da geçelim. Çok az kaldı var ya, oyunu bitireceğiz neredeyse. Aa köpükçükler var arkadaşlar. En iyi köpek ırkı. Ya köpeklerin hepsinin ırkı güzeldir arkadaşlar. Neden böyle seçim yapıyoruz ki? Burada biraz seçim zor olacak ama ben Husky'yi seçeceğim arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bayağı bir şık var ama inşallah doğru biliyorumdur. Şuradan geçelim. Atladım. Husky'ciğim inşallah sensindir. Bakayım bir. Abi herkes Husky'yi seçmiş. Oha tamam arkadaşlar burayı da bildik. Yalnız var ya beşli şıklarda şu ana kadar hiç yanmadım arkadaşlar. Her bildiğim doğru çıktı. Soruları cevaplamaktan yoruldum ama sırf sizin için bitireceğim arkadaşlar. Best Hybrid Animal diyor. Arkadaşlar bu diyor en güzel birleşik diyor hayvan hangisidir diyor. Burada neler varmış? Değişik değişik timsahla diyor, kafes diyor. Oğlum bu ne lan? Karla cat diyor. Oha! Arkadaşlar bunların hangisini seçeceğiz ki? Kaplumbağayla flamingo. Şunu seçelim arkadaşlar. Timsah kafesi diyor. Atlayalım. Hop. Yanlış yere geldik. Tabii ki yanlış yere geldik arkadaşlar. Lan ne güzel gidiyorduk ya. Nazar değdi. Açama. Abi kapı açıldı. Ona lan. Boks. Ama ben dövüşmeyi sevmiyorum. Lütfen şiddete karşı hayır. Şiddet ne yapıyorsun? Bana vurma lan. Oğlum. İnsan benim de elime bir tane eldiven verir ya. Şurada bir tane kediyle ilgili bir şey görmüştüm. Evet arkadaşlar şu kedi balığının üstüne atlayalım. Köpek balığını kedi balığına çevirmişler. Büyük ihtimal ilginç bu olabilir. Geçtik. Herkes bunu seçmiş zaten ya. Tamam arkadaşlar burası da süper. Bakalım bakalım burada nasıl bir soru var. Oo Süper Mario'lar var. Buradan geçemiyoruz herhalde. Tamam arkadaşlar buraya gelelim.
Ee, canlı aksiyon filminde Mario'yu oynamak için en iyi aktör kimdir? Ben ne bileyim ya arkadaşlar. Brad Pitt var, Neeson var, seyirci var. Bence DiCaprio'dur ya. En ünlüsü o arkadaşlar. Onu seçelim. Hoppa, geldik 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 geldik. Nereye geldik? Asansöre geldik. Haydi bakalım buyur. Asansörde ne yapacağız şimdi? Açıl susam açıl. Aa, karşıda bir asansör daha var. Aha, anam karşımdan kim geliyor? O ne lan? Babi oyunda. Çakma Babi. Ne yapıyorsun? Oğlum Babi oyunda bıraksana beni. Lan vur. Oğlum ben beni öldürdüm. Nasıl oldu la o iş? Bu gibi durumlarda en iyisi ortası arkadaşlar. Ortadan seçelim bakalım Nelson muymuş? Hop, Nelson çıktı arkadaşlar. Liam Neeson'muş. Tamam ya oğlum ya, saçma sapan şey yapıyorsunuz. Bakalım burada ne var? Her burası diyor. Bitiş mi la burası? Artık bitsin ya. Kurban olayım bitsin. Nereye geldik? Yine saçma bir yere geldik. Aa, burada exit diyor. Arkadaşlar exit kapısı. Don't go diyor. Gitme diyor. Vallahi gideceğim, hiç kusura bakma. Aa, bitirdik mi lan? Harbi bitirdik herhalde. Ha, arkadaşlar şurayı da açayım. Abi bitirdik. Vallahi bitirdik. Ha, arkadaşlar gördünüz mü? Bitirdik. Şu çizgiden geçelim. Geçtik. Abi bitirmişim arkadaşlar, otuz beş dakikada bitirmişiz. <laughs> Ha, vallahi süper. Bayağı bir gittik ama otuz beş dakikada iyi arkadaşlar. Şu salıncak sallanıyor mu? Sallanmıyor. Şurada bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar. Please like diyor. Kolayı alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Buraya bir tane rabbit koymuşlar. Bir tane de bonus aşaması demişler. Bir tane de kapı seç diyor. Sinema odaları. Şimdi hiç oraya giremem arkadaşlar. Sinemayla ilgili sorular sanırım. Ee, şuradan bir tane kapı seç diyor. Ona girelim bakalım ne oluyor. Hoppa, geldik. Geldik. Ne oldu lan? Başka oyuna girdi. Oğlum ya ben bu oyunu oynamıştım ki. Arkadaşlar oyunu bitirdik ya sonunda. Vay be, bence gayet bir eğlenceli oyundu arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.